Kadının kocasına karşı görevleri nelerdir? Allahu Zülcelal bir ayeti kerimede şöyle buyurmuştur. Erkekler kadınlar üzerinde hakimdirler. Nisa otuz dört. Allahu Zülcelal'in bu fermanı yarattığı erkeğin bazı kabiliyetlerini kadından üstün olarak ihsan etmesinden dolayıdır. Bu cihetle evin hakimi erkektir. Reis o olduğu gibi mesul de odur. Öyle olunca kadın erkeğin meşru olan her emrine itaate mecburdur. Bunu ayet ve hadisler açıkça beyan etmektedir. Hatta kadınlar nafile ibadetlerini bile erkeğin müsaadesiyle eda etmelidirler. Kadın, kocasının vücudunun ayrılmaz bir parçası, hayat arkadaşı, huzur ve rahat vesilesi, sevgi ve şefkat mastarı ve saadet müsteşarıdır. Bu bakımdan birbirlerini tamamlarlar. Kadın evin düzenine, temizliğine, çocuklarının bakım ve terbiyesine, yemek ve giyimlerine nezaret eder, bu işleri yürütür. Her gün karşılama ve yolcu etmelerde, konuşmalarında asaletinin, necabetinin ve edebinin kemalini gösterir. Fetvanın devamı açıklama bölümündedir.